I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star.
Merhaba arkadaşlar, Hileci Dayı'ya hoş geldiniz. Bugün gene mükemmel bir oyun olan Cargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye'yi konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun son günlerde çok fazla oynanmaya başladı ve güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum ben de. Gerek modifiye modlarıyla gerekse e, Türkiye haritasıyla gerçekten de çok güzel bir oyun. Yerli malı bir oyun. Arkadaşlar e, biliyorum oyunu büyük ihtimal pek çoğunuz oynuyordur. Arkadaşlar E, oyunda para kazanma işi biraz zor bir iş. Ve ben de e, biliyorum hepiniz sabredemiyorsunuz. Ve ben de gerçekten de oyunun hilesini bulmak çok zor. Arkadaşlar dört beş sitede var ama çoğu da sitelerin e, virüslü oluyor. İniyor olarak görünse bile hata veriyor. Kurulmuyor arkadaşlar. Ben size bugün en kolay kurulumunu ve e, hileyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar geçen videomda da kullandım. E, bugünkü uygulamamızın adı Happy Mod. Google'dan yazıyorsunuz ve e, burada gördüğünüz en baştaki e, Happy Mod yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar burada en son versiyonu diyorsunuz. En son versiyon. Ve buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten indirdim. Arkadaşlar zaten e, beş megabayt. Arkadaşlar e, ücretsiz indir yazıyor. Oraya basacaksınız. Dev olanda basmayacaksınız. Arkadaşlar zaten beş megabayt uygulama, yani çok bir yerinizi kaplamaz. Arkadaşlar basıyorsunuz. Benim şimdi inmeye başlar. İptal ediyorum. Evet'e basınca iner arkadaşlar hemen. Sonrasında arkadaşlar buradan ben Happy Mod'a gireyim. Arkadaşlar e, Cargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye yazıyorsunuz ve oyun zaten en başta çıkacaktır. Ee, arkadaşlar oyuna giriyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi e, pardon heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mod bir yazıyor. Mod para yazıyor arkadaşlar. Benim e, gördüğünüz gibi orada turuncu bir karenin içinde kurmak yazıyor. Arkadaşlar sizin orada indir yazacak. Çünkü ben önceden indirdiğim için bana şu an kuruca, kurmamı istiyor. Arkadaşlar bu oyunu dosyalardan kuramazsınız. Bu e, indirdikten sonra burada kurmak yazıyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelecek. Uygulama hazırlanıyor diyor. Buradan zaten kolay bir kurulumu var. Yükle diyoruz arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyordursunuz oyunu kurmayı. Şimdi kurulumu gerçekleşecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben tekrar söylüyorum. Ben bu kanalda hani kolay, hani her yerde bulabileceğiniz hileler değil de biraz daha hani bulunması zor hileleri çekiyorum. Emeğe saygı, abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ve bildirimleri açarsanız hani e, eskiden oynadık, e, eskiden oynadığınız oyunlar olabilir. Hani yani görüp oynayabilirsiniz oyunları.
Evet, yükleniyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yani çok araştırdım. Hani dört beş sitede buldum ama sitelerde e, çoğusunda oyun ya hata veriyor ya başka bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, oyunumuz yüklendi. E, oyuna giriş yapıyoruz. Arkadaşlar oyun ilk başta Rusya olarak geliyor. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi buradan değiştiriyoruz. Türkiye yapıyoruz arkadaşlar ve oyuna başlıyoruz. Evet, şimdi gelecek oyunumuz. Ee, arkadaşlar Ankara'dan da başlayabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi hemen mantırınızı veriyor arkadaşlar. Ee, buradan tırın bütün şeyleri son. Ama isterseniz siz de buradan e, ayarlayabilirsiniz. Kesinlikle e, hile tamamdır arkadaşlar. Zaten burada da arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi paramız e, son e, şeyde. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. Ee, gerçekten de çok uğraştım. Emeğe saygı, e, bir like bırakırsanız beni çok sevindirirsiniz. Bu arada e, her zaman söylüyorum. Reklam yapıyor gibi olacağım ama asla yapmam. Arkadaşlar eğer bir sıkıntınız olursa ortada duran Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hileci Dayı'dan bay bay. WhatsApp mesajı için de e, kusura bakmayın, ben normalde uçak moduna alıyorum videolarda ama. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, abone olmayı unutmayın. Ben gene bu kadar yani zor bir hileyi beş dakikada yaptım. Umarım siz de kurarsınız. Dediğim gibi e, ekranda duran Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorun olursa hallederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.